Herkese merhaba ee, arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber soru cevap yapacağız. Ben bu soru cevap şeyini, hikayesini iki üç ay önce attım, paylaştım ve şimdi video çekiyorum. O zaman hazırsanız başlıyorum. Ee, Sedef'i tek kelimeyle anlatacak olsan o kelime hangisi olurdu? Sanırım kardeş olurdu çünkü Sedef'i çok çok seviyorum. Buradan ona sevgilerimi iletiyorum. Kanalı kurarkenki duyguların nelerdi? Kanalındaki en sevdiğin videon ve nasıl bu kadar hızlı büyüdün? Üç tane soru sormuşsun. O yüzden ben yavaş yavaş e, cevaplayacağım. Kanal kurarkenki duygularım nelerdi? Kanalı kurarkenki duygularım çok güzeldi. Çünkü ben bu kanalı kurmayın hayalini e, altı yaşımdan beri hayalim var. Kanalımdaki en sevdiğim video kurabiye yapma videosu. Ee, ne kadar hızlı büyüdüm. Arkadaşlar büyümeme destek olan kişiler sizlersiniz. Size sormalı. Nasıl bu kadar hızlı büyüdüm? Yaşadığın yer güzel mi ve alıştın mı? Yaşadığım yer güzel. Alıştım. Yani alışıyorum. Karantina günlerin nasıl? Neler yapıyorsun? Karantina günlerim güzel. Yani güzel derken aslında çok sıkıcı geçiyor. Ee, çok kişinin karantinası aynı geçiyordur zaten. Sıkıcı. <laughs> Video çekmeye çalışıyorum. Öyle. En sevdiğim renk, en sevdiğim renk. Bu arada bunu da söyleyecektim. En sevdiğim renk siyah ve asker yeşili. Bu dünyada yapmaktan en çok hoşlandığın şey nedir? Ailemle birlikte olmaktan çok hoşlanıyorum. Ne haber? İyi, senden? <laughs> Sorum yok. Peki abicim. <laughs> Abim yazmış onu. En sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek benim. Ben çoğu yemeği seviyorum. Tabi arada istisnalar var ee, sevmediğim ama ee, dediğim gibi çoğu yemeği seviyorum ama geniş bir şey yapacağım. O yüzden ayırt edemem çünkü ee, et yemeklerini çok seviyorum. Hayatında en çok utandığın an. Hayatımda en çok utandığım an, bunu gerçekten hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Kaç yaşındasın? on üç yaşındayım. Ee, şöyle. Bir dakika. İki hikaye yapmıştım da ikincisine geçmeye çalışıyorum. Bir, iki. Hemen. Heh. Ne eğitim almak istiyorsun? Cerrah. Cerrah olmak istiyorum. Genel cerrah. Hedefindeki meslek ne ve neden o meslek? Dediğim gibi genel cerrah olmak istiyorum. Neden o meslek? Çünkü, çünkü, çünkü altı yaşımdan beri zaten doktor olmak istiyordum. Ve şu an netleştirdim, cerrah olmak istiyorum.
Hoşuma gidiyor. Güzel bir meslek bence. İnsanların hayatını kurtarmak falan. Nasılsın Elif? İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İstatikler nasıl gidiyor kanalda? Ben bayağıdır video atmadığım için istatikler berbat gidiyor. Berbat. Bir de en çok sahip olmak istediğin şey nedir? En çok sahip olmak istediğim şey bir köpek almak istiyorum. <laughs> En çok görmek istediğin yer Amsterdam'ı çok görmek istiyorum. Amsterdam. İzlediğin ve tekrar tekrar izlesem bıkmam dediğin filmler var mı? Önerebilir misin? Tabii ki var. Sherlock çok seviyorum. Sonrasında dizi de eklerim. Tam bir film bir dizi koyayım. Sherlock ve Merlin'i gerçekten izlesem izlesem bıkmam. Çok güzel. İkisini de çok seviyorum. Yaz, yazı mı daha çok seviyorsun? Kışı mı? Kışı daha çok seviyorum. Tabii karlı olduğu takdirde. Ee, en korktuğun anı hatırlıyor musun? Paylaşır mısın? Hatırlamıyorum. O yüzden paylaşamam. <laughs> En yakın arkadaşım Sedef mi? Evet, en yakın arkadaşım Sedef. Ee, şöyle anlatayım. Ee, Sedef'le biz zaten çok çok uzun süredir arkadaşız ve Sedef benim artık can dostum, onu çok seviyorum. Ee, kanaldan ayrılmasında arkadaşımıza hiçbir etkisi olmadı. Hala onu çok seviyorum. Başta da söylediğim gibi ona buradan sevgilerimi iletiyorum. Büyüyünce ne olmak istersin? Büyüyünce ee, cerrah olmak istiyorum. En komik hatıranı hatırlıyor musun? Anlatır mısın? En komik hatıramı da hatırlamıyorum. Böyle çok geçmişten soruyorsunuz. Benim hafızam o kadar iyi değil. Lütfen yapmayın bunu bana. En çok hangi dili öğrenmek istersin? Ben en çok Japoncayı öğrenmek istiyorum sanırım. Değişik bir dil. Sevdiklerimize kavuşmamıza ne kadar kaldık? Sevdiklerimize kavuşmamıza umarım az kalmıştır. Ne diyeyim? Tavuk mu yumurtadan çıkar? Yumurta mı tavuktan çıkar? Ben bu sorunun cevabını çözdüm. Hemen söylüyorum. Tavuk yumurtadan çıkmaz. Çünkü yumurtadan civciv çıkar. Civciv büyüyünce tavuk olur. O yüzden yumurta tavuktan çıkıyor. Ee, çocuklar mı kediler mi? Üzgünüm çocuklar, kedileri seçiyorum. Hayatta yapmaktan en zevk aldığın şey nedir? Hayatta yapmaktan en zevk aldığım şey... Dediğim gibi ailemle beraber olmak, sevdiklerimle beraber olmak ve yüzmeyi çok seviyorum. En çok seni ne mutlu ederdi? Beni en çok ailemle beraber olmak mutlu ederdi. En sinir olduğun durumlar, en sinir olduğum durumlar. Annemi daha çok seviyorsun, babanı mı? Ablanı mı daha çok seviyorsun, abimi mi? O ablanı mı seviyorsun, bu ablanı mı? Bu sorulardan nefret ediyorum. on yıl sonra kendini nerede görüyorsun? on yıl sonra yirmi üç yaşında olacağım. Ee, tıp altı <laughs> yıl. Sanırım okulda oluyorum. Cerrah fakülte, tıp fakültesinde görüyorum kendimi. Umarım orada olur. Elif'ciğim, gelecekteki hedefin nedir? Bu da son soru. Gelecekteki hedefim nedir?
Cerrah. <laughs> Cerrahlık, cerrah olmak istiyorum. Evet. Çok uzun olmadı. altı dakika oldu. Güzel. Sevindim. Ee, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ve yorumlara da hangi ülkede olduğunuzu yazın. Ee, istatistiklerden görüyorum. Ama çok yani belli değil açıkçası. yüzde otuzluk bir kısmımız Türkiye'de, yüzde yirmi beşlik bir kısmımız Almanya'da, yüzde kırklık bir kısmımız farklı ülkelerde. Sonra Kanada, İsviçre falan filan bir sürü ülke var. Ama siz yine de bir yorumlara yazın en sevdiğiniz ülkeyi. En sevdiğiniz ülke ne ya? Üf, kafam karıştı arkadaşlar, kusura bakmayın, çok heyecanlandım. En, ay en ne ya? Üf, unuttum. Heh, olduğunuz ülke. Bulunduğunuz ülkeyi yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. <laughs>